Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün havuzlu site içerisinde Efeler Mahallesi'nde villa tanıtımı olacak arkadaşlar. Bu sitemiz toplamda 10 adet villadan oluşmaktadır. Dörtlü bitişik nizamlardan oluşuyor. Bu sitemizin içerisinde iki tane satılık evimiz var. Şu anda birincisi şu arkamda görmüş olduğunuz köşe başında havuz cepheli olan kalan yer. İkincisi de yan taraftaki bloğumuzda ön tarafta kalan yer. Bir tanesi eşyalı, bir tanesi eşyasız olarak satılık arkadaşlar. Birinin fiyatı 3.750.000 TL, birisi euro ile hesaplanıyor. 175.000 euro isteniyor. Buradaki çekeceğimiz dairemiz boş şu anda. Diğeri eşyalı olarak satılık. Diğerini soranlar için de zaten ilanlarımız da mevcuttur. Oradan da paylaşım yapabiliriz. Şimdi siteyle alakalı birkaç bilgi vereyim arkadaşlar sizlere. Ön tarafta güzel bir havuz alanımız var. Gayet de geniş farkındaysanız. Buradan şurada en baştaki villayı da Almanya'dan Mahmut amcaya satmıştık. O da kendisi şu anda oturuyor zaten. Siteye hakimiz arkadaşlar.
Yani burada
Yaklaşık 1,5 seneden beri zaten inşaatı devam ediyor. Hemen hemen de 6-7 ay falan oldu bu sitenin tamamen biteli. Hala ufak tefek eksikler var tabii ki de. Yazın havuz dolmuştu. Gelen misafirlerimiz mevcuttur. Yan tarafta yaz kış yaşayan aile var. Hemen bu bloğun ön tarafında da yine yaz kış oturan bir ailemiz şu anda bu sitede mevcut olduğunu da söyleyebilirim. 3+1 bir ev gezeceğiz. Bu sitemizde komple kamera sistemleri takılı arkadaşlar. Şu anda aktif olarak çalışmaktadır. Alarm sistemleri de takılı. Evimizin içerisine doğru giriş yaparken buradan tek basamakla çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var. Burası da ne yapılabilir? Bir rüzgarlık sistemi oluşturup cam mekanıyla kapatılıp arkadaşlar burada bir vestiyerlik veyahut da ayakkabıları çıkartabileceğiniz yer olarak da burayı kullanabilirsiniz. Giriş kapımız var. Bu giriş kapısını girmeden önce göstermek istiyorum sizlere. Burada hem parmak okuyuculu hem şifreli hem de anahtarlı 3 fonksiyonelli bir kapımız var arkadaşlar. Çelik kapımız var. Gerçekten kaliteli bir çelik kapı. Dışarıdan böyle parmak okutabiliyorsunuz. Şifre koyup sadece şifreyle giriş yapabiliyorsunuz. Ya da hepsini iptal edip sadece anahtarla da yine giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde de kilitleniyor. Bir de hoparlörü de mevcuttur. Hani kilitlendi, kilit açıldı, şifre kuruldu. Bu gibi cümleler de söyleyebiliyor hoparlörden. Şimdi açık alan arkadaşlar. Amerikan mutfak bir oturum alanımız var burada. Salon oturum alanı. Televizyon ünitesi karşı tarafa bırakılmış. Sol tarafta veranda alanına çıkış yapabileceğimiz geniş büyük bir kapımız bulunuyor. 60'a 120 seramikler ile ıslak zemin alt tarafı yerleştirilmiş. İstersen biraz daha git Baran, bir de şu taraftan gösterelim. Bu tarafa doğru gidebilirsen eğer. Buradan da en azından bize ait olanı alanı inceleyelim. Şimdi şuraya kadar Buradan itibaren şu klimanın olduğu yere kadar arkadaşlar buradaki veranda alanı, buradaki bahçe alanı bize ait. Yani bize ait dedim, tabii ki de tapuda geçmiyor ama hani bizim evimizin ön tarafı. Yani burası mesela bir pergole ile yapılıp yine kış bahçesi haline getirebilirsiniz orayı. İstersen bir de içeriye gir Baran. Buradaki camı gösterelim. Bu camların hepsi filmli. Hafiften sarı bir rengi var. Polarize cam arkadaşlar bunlar. Yani dışarıdan hiçbir şekilde gözükmüyor. İçeriden net bir şekilde görebiliyoruz ama bu bütün camlarımızda var. Yani sadece burada ana camlarda değil, yukarıya kadar çıkıyoruz. 3 katında hepsinde bütün camlarda bu şekilde kullanılmış. Burada güzel bir oturum alanımız var. Tam köşede de kapının hemen sol tarafında da bir mutfak alanı var arkadaşlar. L şeklinde geliyor. Buzdolabı yeri burada hazır. Bulaşık makinesi için yerimiz var. Ankastre set yerimiz hazır. Beyaz lake dolap kapaklarımız var. Siyah granit bir mermerimiz ve siyah da tezgah arası fayansımız mevcut. Şuradan da şunları göstermek istiyorum. Şimdi buradaki elektrik sistemimiz arkadaşlar çoğu yer dokunmatik, bazı yerler manuel olarak açılıyor. Dokunmatik olarak da şu şekilde göstereyim. Bir kere basıyorsunuz sadece. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bütün elektrik sistemleri dokunmatik ve burada da merdiven altı bir lavabomuz var. Lavaboların içleri çok güzel. Mesela yukarıda şimdi ortak kullanım banyo lavaboyu incelerken <coughs> daha detaylı bakacağız. Bu villada benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi zaten banyo lavabosu. Gerçekten çok şık, tertemiz duruyor. Şimdi ikinci kattayız. İkinci katımızda orta katta iki oda var. Bir adet de ortak kullanım banyo lavabo var. En üst katta da yine bir oda ortak kullanım ve terasımız var arkadaşlar. İlk odamız burası. Buradaki çocuk odası olarak adlandırabileceğim oda burası. Çünkü yan taraftaki oda buradan daha geniş. Şimdi otomatik panjurların hepsi de otomatik zaten. Dokunmatik, yani şu şekilde dokunduğumuz zaman açılabiliyor. Burada yatak başlığı için yer yapılmış. Üst taraflarına bu şekilde gece lambaları bırakılmış arkadaşlar. İki tane gün ışığı renginde. Aynı zamanda ledlerimiz de yine gün ışığı renginde. Burada da iki odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz, balkon alanına çıkış yapabileceğimiz bir alan var. İki odada da kapımız var. Buradan da direkt havuz alanını görebiliyoruz ve arka taraftaki zaten arka tarafta da güzel bir tarla alanımız var arkadaşlar orada. Yemyeşil şu anda orası. Oradaki alanı da görebiliyoruz.
Ana yatak odası olarak kullanılması gereken yer burası. Şimdi buranın sahibi yurt dışında. Lakin şöyle bir durum var. Mesela hemen gözüme çarptı bakın. Şurada boya lekeleri var farkındaysanız. Burası zaten sıfır. Hiç oturulmadı da. Hani inşaattan alınma bir yer zaten. Bakın burada alçı yapılmış. Bunların hepsi sizlere eksiksiz bir şekilde teslim edecek. En üst katta hafif bir cam çatlağı var. Onu da göstereceğim. Yani bunların hiçbiri size masraf olarak yansımıyor arkadaşlar. Bunlar eksiksiz olarak anlaşıldığı takdirde sizlere teslim edilecek. Yine 60'a 120 seramiklerimiz var arkadaşlar. Evimizde, bu evimizde, bu villamızda parke döşeme yok. Sadece fayanstan oluşuyor. Yine yatak başlığı yerimiz burası. Karşı tarafa televizyon için bir modül bırakılmış. Burada duvara sabitleyebilirsiniz televizyonunuzu. Ve buradaki ortak kullanım banyo lavabo alanındayız arkadaşlar. Çok güzel bir Hilton lavabo seti var. Kocaman bir ayna bırakmışlar. Buradaki rafları isterseniz söküp termosifonu koyabilirsiniz. Mobilya takımı olarak da kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi için orada zaten mobilyası hazır bir şekilde tasarımı mevcut. Klozetlerimiz siyah renkte arkadaşlar. Gömme rezervuarları mevcut. Fayanslarımız çok güzel. Yani hem buradaki fayansların hem yerdeki fayansların uyumuyla birlikte çok güzel bir banyo lavabo alanı yapmışlar ki burada dev gibi bir penceremiz var arkadaşlar. Hem ışık alıyor içeriye hem de yukarıdan da açılıyor. Dışarıdan gelen temiz havayı da soluyabiliyoruz. Şimdi burada perdelik yok. Daha önce buraya müşteri getirdiğimiz zaman bu soruyla karşılaşmıştık. Perdelik yok ama bu camlar polarize olduğu için hiçbir şekilde zaten dışarıdan içerisi gözükmüyor. Onun da bilgisini verelim sizlere. Ve son olarak da en üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Triplex bir villaydı zaten burası. Yine trabzanlarımız, alüminyum korkuluklarımız burada merdivenin yanında mevcut. Buradaki panjurumuzu da açalım. Şimdi son oda burası. En büyük, en geniş oda zaten burası arkadaşlar. Toplamda 17-18 metrekareye yakın bir kullanım alanı var burada bizleri karşılayan. Doğalgaz tesisatımız hazır. Bütün odalarda doğalgazımızın tesisatlarını burada görebiliyoruz. Yani ben yaz kış oturacağım, bana Didim soğuk geliyor derseniz eğer ısı pompası taktırıp kat kaloriferli bir şekilde şu anda kaloriferli olarak da oturabilirsiniz evinizde. Odamız bu kadardı. İstersen şuradan şöyle açıldığını da gösteririm sizlere.
Şurayı da açalım. Şimdi camı göstereceğim. Camı göstermeden önce kapıyı açmak istiyorum. Bir ortak kullanım banyo lavaboyu da inceleyelim. Zaten aynı malzemeler, aynı kalite, aynı fayans kullanılmış. Şimdi Baran şurayı çekmeni istiyorum. Bakın burada cam var. Camda bir çatlak var. Yani bunu hani belki biz söylemeden de görebilirsiniz. O yüzden gösteriyoruz. Bu cam değişecek. Yani bu camı bu şekilde almayacaksınız. Bilginiz olsun. Bu panjurda mesela şu anda bir temassızlık var arkadaşlar. Açamıyoruz. Açarsak motor zorlanıyor. O da yine aynı şekilde elektrikçi çağırıp düzeltilip yine teslim edilecek. Yani toplasanız 5 parmağın 5'ini geçmeyecek derecede ufak tefek yapılacak şeyler var arkadaşlar. Bunların hepsi de sizi ilgilendirmeyecek, alıcıyı ilgilendirmeyecek. Hepsi hazır bir şekilde teslim edilecek sizlere. Şuradaki ısı pompası yerini göstermek istiyorum. Burada tesisatımız, ana tesisatımız burası. Yani bir ısı pompası almak isterseniz takacağınız yer burası arkadaşlar. Evimizdeki termosifon yerimiz de burası. Şurada bakın görmüş olduğunuz gibi tesisatı hazır. Buraya termosifonu yerleştirebiliyorsunuz. Burayı isterseniz karşıda görmüş olduğunuz gibi cam balkon ile de kapatabilirsiniz. Öyle de bir seçeneğiniz var. Bakın bu karşı tarafımız tarla şu anda. Yani parsellenmiş bir yer değil. Parsellenmiş bir yer olmadığı için belki de uzun zaman tarla olarak kalacak. Hani en azından terasa çıktığınız zaman sol tarafınızda yeşil alan, sağ tarafınızda altınızda ise havuz manzarasıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün Efeler Mahallesi'nde demiştik sizlere. Efeler Mahallesi'nin çok arka tarafında değiliz. Yine liman yoluna yaklaşık 1 kilometre 200 metre civarında bir mesafemiz bulunuyor. Toplamda 10 adet villamız var. Şimdi alanımız burası. Bu villaya ait 2 tane de yan parselde var. Aslında orası çok bizi ilgilendirmiyor ama biz yine de söyleyelim. Projede 10 tane geçiyor çünkü burada. Aslında 8 tane 2 bloktan oluşan dörtlü bitişik nizam havuzlu site içinde bir yer burası. Ortada zaten ortak kullanım bir havuzumuz var. Kamera tesisatının hazır olduğunu zaten söylemiştik. Kamera sistemi mevcut, alarm sistemi mevcut. 3+1 0-1 villa sahibi olacaksınız ve bölgenin gerçekten uygunlarından bir tanesi. Bu rakam üzerinden pazarlık da var. Bugün burada gezmiş olduğumuz villamız 175.000 euro olarak satılık arkadaşlar. Şu anda hani güncel kura göre hesaplayıp TL olarak fiyatını o şekilde kıyaslayabilirsiniz. Euro olarak almak isteyenler de 175.000 Euro'dan pazarlıklı bir şekilde hesaplayabilir. Karşı taraftaki blokta da doğu cephesine bakan, yola bakan yine bir villamız var köşe tarafta kalan. Onun fiyatı da şu anda TL olarak 3.750.000 TL. Kısmi eşyalı olarak satılık o da. Sitemizde sadece 2 tane kaldı. Başka da satılık villamız bulunmamaktadır. Bu villamız alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz bizleri. Hoşça kalın.